Ve sıradaki maçımız Brooklyn'e karşı olacak. Hemen bir antrenman günüyle başlayalım abi. Çok güzel başladık. Helal. Güzel. Kaybettiğimiz Golden State maçında 20 sayı 15 asist. Milwaukee Bucks maçında 29 sayı 11 asist. Philadelphia maçını kazanmışız ve Burak orada 24 sayı 12 asistle oynamış. 3'te 2 üçlük. Los Angeles Clippers kaybettiğimiz Clippers maçında 19 sayı 9 asist. Yani bu performansa bakalım Burak ulaşabilecek mi? Güzel bir maç olsun. Evimizde bu maçı kazanalım. Brooklyn Nets karşılaşması. Burak kulaklığıyla çıktı. Çok dikkat etmemiz gereken iki oyuncuya karşı oynayacağız.
Ahead, Steve, we're already seeing load management for a number of players.
Hadi bakalım, hava atışıyla maç başlıyor. Salt Lake City'de.
I love that player health is number one on everyone's mind.
Hava atışını verdik. Oyuna girmek için zamanı geçiriyoruz. Bakalım ne olacak. 12-4 öndeyiz. Gobert 4 sayıyla oynuyor. Biz girdiğimiz zaman da Gobert çıkacak herhalde. Hadi Burak. Son maçlardaki performansını bu maçta da sergile oğlum. Gobert oyunda, Favors oyunda, Niang ve diğeri kim, O'Neal mı göremedim. Kendinden sorumlu ol, sonra takımı kurtarırsın. Kyrie Irving.
Coming off a solid outing against Phoenix.
Kevin Durant. Aman aman aman.
Here's Durant, and the jam by Kevin Durant.
Yardım ettim. Çok agresif. Çok agresif. Ben faul de yapabilirdim.
That play is made because of Kyrie.
Tamam. Bir birebir oynamaya çalışalım. Gobert gelir misin?
And here is DJ.
Gobert power forward'te.
Steady offensive output from him, averaging more than 16 points a game.
Tamam tamam tamam. Çok güzel. Çok güzel. Bir asistle başlıyoruz.
And slam dunk by Gobert.
Rozetimiz devreye girdi bu arada.
More damage to the rim than that when he
Görmüşsünüzdür. Kyrie Irving.
Oh, yeah, they're enjoying.
wants to.
14-6 öndeyiz.
I'm surprised he didn't put a little something extra on that one.
Çok dikkat etmemiz lazım. Çok tehlikeli yıldızlara karşı oynuyoruz.
And then Durant with the dunk.
Kevin Durant.
He loves to fire up his team with the big finish, rocking the rim.
Harika bir smaç daha. Yok abi, Gobert kesinlikle teni koyulaşmış. Böyle değildi Gobert. Biraz daha çıktı. Al bakayım Favors.
DJ with it.
Dön. Asist. Yapma be.
It's hauled in by Claxton.
İçinden çıktı. Şimdi dikkat. İçeriği zorlayacak. Zorlayacak. Burak var orada. Harika savunma ama buna rağmen muazzam bir bitiricilik.
Takes it off the glass. And now just a 4-point Jazz lead. Now DJ, no points in the game yet for him.
Gobert yine gel. Diğer taraftan. Hadi Gobert. Haydi Gobert. İçeriği zorlayacağım.
Driving inside, and it's in there.
Çok güzel Burak. Aferin oğlum be.
And the Jazz lead by 6.
Irving zorlar da biz zorlayamaz mıyız?
It seems like Gatorade has had a huge
16-10. 2 sayı bir asistle oynuyoruz. Claxton. Dışarıda dışarıda dışarıda. Tamam tamam.
Outside Irving, three-pointer.
Çok güzel. Hayır ama ya.
No way. No way.
Herhalde savunmamız kötü olduğu için maalesef zamanlamamız güzeldi. O şuta müsaade etmeyecektik ama 3 serbest atış kullanacak Kyrie Irving. Elimizden geleni yaptık sanıyorum ki ya. İyi ki kaçtı.
Now, you didn't care that anyway.
And he nails the third.
3'te 2 attı, evet. Yani belki müdahale etmesek direkt üçlük girecekti.
And the Jazz with possession here. They lead by 4.
Ama Burak'ın iyi savunma yaptığını düşünüyorum.
They're getting their first look at the season at the Nets in this one.
Bir zorlayalım bakalım.
And with this matchup being an East versus West affair, it will be the first of only two meetings between the teams.
Tamam, indirdik. Çok güzel. Favors hadi. Hadi Favors. Bug'a mı girdin Favors? Seni kimse savunmazken atmıyorsun.
Very difficult game to predict.
Dikkat.
They are not familiar with each other.
Kevin Durant bir üçlük daha.
I expect to see a lot of in-game.
Burak rebound'u alacak. Favors bırakmadı.
DJ kicks to Niang.
Yaptım sana perdeyi. At.
Clock at 6.
Atarsın.
Here's the three.
Atarsın, evet at. Ah be oğlum, şöyle kararsızlık içerisinde kalmasanız.
Doesn't get it to drop for him. Nets trail by 4.
Starting to carve out a nice niche for himself.
Bu arada perde engelleyici bayağı işe yarıyor.
And to add to that, you look at the last 2 years, he's pretty much doubled his playing time.
Kyrie çok kolay girdi içeri. 16-14 üstünlüğümüz var.
Maybe not the most athletic guy, but George Niang typically makes the right basket.
Bu sezon 31.6 sayı ortalamasıyla oynuyormuş Kyrie Irving. Tamam. Perde geldi.
He takes it in.
Zorluyorum. Çok güzel pas. Hadi Niang.
Here's Niang. He's now 1 for 2 with that bucket.
Evet be. Evet be. Hiç beklemediğim çok güzel bir şey gerçekleşti. Burak'ın harika asisti.
Dinwiddie, who brings up the ball for the Brooklyn Nets.
2 sayı 2 asist.
They come into this having outplayed Phoenix the last game.
Aman aman aman. Adamımdayım. Tamam.
Yeah, it was all hands on deck.
Kolay bir sayı daha yiyoruz.
Helps, though.
Yürü yürü bakayım, yürü bakayım, yürü bakayım.
They keep calling his number despite the difficult quarter he's had.
Girdik içeri Burak.
Driving the lane.
Vazgeçtik.
And it's DJ missing.
Harikasın oğlum ama olmadı be.
And for the sideline.
Well, Quin Snyder and I got a chance to talk for a bit.
Favors'la oynayalım. Favors gel bakayım. Çok güzel Favors.
He talked about the need to be tough with KD, physically and mentally.
Hadi. Burak. Harikasın be.
We'll see if they can maintain that even keel throughout the game.
Rozetler devreye girdi. Kevin Durant bir üçlük denemesi daha. Bu da başarısız.
Kevin?
Zor şutlar deniyor.
Thank you, David.
Yürü yürü yürü.
I can see he's pressing a little now, trying desperately to help them shrink this deficit.
Yürü Burak. Hızlı. Çok güzel pas. Niang.
Niang. The shot, no good.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Some solid.
Biraz bekleyelim. Favors'la oynayalım.
35 seconds left here in the opening quarter.
Favors gel. Çok güzel. Tamam.
DJ with it.
Burak Şener be.
That one's all good. Now he's 5 from the field. The great Kia has had a long and they'll be continuing that with Kia signing on as a spokesperson for the company.
23-16 çok kritik bir üçlük. Kyrie Irving'in savunmasına rağmen harika bir üçlük bu arada, topu kazandık. Git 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 bas. Ne yaparsan yap.
And I remember when it was LeBron doing Kia commercials.
Ne yaparsan yap. Faulü al. Ne yaparsan yap oğlum.
Yo, take a break. You got this, bro.
Keşke Gobert Mitchell olsa da bu arada Mitchell sakat herhalde.
Come on.
1-2 hafta sakattı en son.
You good? You good?
İkinci serbest atış.
He hits the second from the line.
Başarılı. 24-16, 8 sayılık üstünlüğümüz var.
Nets
Kyrie Irving boşa çıkmaya çalıştı. Kevin Durant iki kişi savunuyor. Ve yine başarılı.
played in with a nice touch off the glass.
Çok kolay bir sayı onun için. Biraz da 3 saniye var.
Durant's got 6.
Well, as good as Durant is on the perimeter, this is where he hits from absolutely insane percentage.
Al şunu. Hadi. Evet. İlk çeyreğin sonucu Utah Jazz 24, Brooklyn Nets 18.
And so it's the Utah Jazz with their lead.
Burak ilk çeyrekte süre aldığı zamanda 7 sayı 2 asist ile oynadı. Gayet etkileyici bir performanstı. İkinci çeyrekte yine biz varız.
On Utah so far.
I mean, the difference in that first period.
Favors oyunu başlattı.
You've got to block these guys out.
Gobert oyunda mı acaba?
Yes, you know this, GA. Back in our day, and any day really, if you don't block out somebody, you will sit down.
Evet, Gobert yine yok. Bogdanovic'le bir fade oynayalım bakalım. Hadi Bogdanovic.
They've got DJ, Bogdanovich out Favors, and it's Hughes in at the 2.
Girdik içeri, girdik girdik. Yes be Burak. Müthişsin çocuğum be. Sen bu ligin MVP'si
That's the group right now for Utah.
And once he gets clear off the screen, there is no stopping him.
olacaksın biliyoruz. Geliştireceksin kendini.
<laughs> No, not when there's a flush waiting to.
26-18 harika bir smaçla bitirdik. Tamam, çık 3 saniyeden.
Big time move and a big time finish.
Perde ortalığı karıştırıyor. Tamam. Adamımızdayız.
Here's LeVert.
Süper savunma. Harika savunma, harika.
Rebound by Azubuike.
A slight advantage for them in the rebound take.
Azubuike savunma reboundunu aldı. Azubuike perdeye geldi. Evet, yürü yürü yürü.
Down low.
And stolen by Jordan.
Havadan ya. Abi bu üçgen havadan atmıyor artık. O havadan atma tuşunu bulmam lazım benim.
Now here's Dinwiddie.
Saçma sapan bir top kaybı.
Nothing yet on the scoreboard for him.
Ve tuttuğumuz adam da sayıyı attı.
That's the kind of D that you're not going to find success with, guys.
Bak bir top kaybı bir de savunma zaafı.
They've got to get a hand.
Mahvolduk beyler ya.
No question who has the momentum now.
Tut bakayım.
But the truth is, those type of plays are going to happen.
Ben köşeye gidiyorum. Girdim içeri. Çok güzel. Hadi Burak. Bir de blok yiyoruz.
You just have to regroup mentally and get back to work.
3 kişinin arasına girdik. Arka arkaya can sıkan şeyler maalesef.
Jordan with a screen on Bogdanovich.
Hepsi bir top kaybıyla geldi.
Here's Dinwiddie, and he throws it down hard.
Neredesiniz beyler? 26-25.
Those plays.
They feed off one another's energy.
Hadi Bogdanovic. Tamam tamam tamam.
And here's Bogdanovich for three, and that one is off.
Zorladın. Zorladın zorladın.
And Brooklyn will come the other way.
Adam gelmişti.
Guys, this offense very effective.
Çok güzel be. Müthiş araya girdik.
And guys, the defense has been no match.
Köşedeyim.
They've just picked them apart.
Aman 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 aman. Tamam tamam tamam. Geri ver bakayım. Bir perde.
Now, DJ, 9 points in the game so far.
Hadi Burak. Zor şut. Ve başarılı.
Nailed from three-point land. Well, we aren't that far into this NBA season, but you have to be.
29-25. Utah ayakta tutmaya devam ediyoruz.
Hit factor, the way he moves and acts on the court, doesn't look like a rookie.
Tamam. Tamam tamam tamam. İyi savunma, iyi savunma, iyi savunma. Harika savunma. Harika savunma.
Hopefully he continues to build off this solid start.
Müthiş savunma. Ve blok geldi. Bravo. Yürü. Yürü, yürü, yürü. Yürü oğlum.
Passes it to Hughes.
Geri dön, geri dön.
He kicks it to DJ.
Evet, biraz sakinleştiriyoruz. 9 dakika 14 saniye var. Gel bakayım. Haydi oğlum.
To the inside.
Bu sefer oldu. Bu sefer oldu ve bu maçtaki 3.
And Azubuike. Good. And it's a 6-point Jazz lead.
asistimizi Azubuike'ye yapıyoruz.
Unself.
Adamımdayım.
Pass to Dinwiddie.
Dışarıya. Dinwiddie. Nasıl okunuyorsa Dinwiddie.
That's good. And it's LeVert with the assist.
Yani birebir de çok zayıfsınız arkadaşlar.
Now just a 2-point Jazz lead.
Nerede playoff modumuz?
And of the last 6 baskets, 5 have come on the interior.
Nerede beyler?
This is just smash mouth physical basketball, guys.
Al bakayım. Ben şuradayım. Tamam, yer değiştirdik.
Here's Hughes.
Çok güzel perde. Bir pas daha.
To the paint. Here's Favors. He's just scored his first basket with that shot, making him 1 for 2.
Favors, Favors. Güzel bir set. Perdeden çıkamadık.
Green with a screen for LeVert.
Yardım etmedi kimse.
Oh, and that one, no question, powered it down.
Hiç kimse yardım etmedi beyler. 12 sayı, 4 asist, 1 top çalma, 4'te 2 üçlük, 33-31 öndeyiz. Zor bela ilerliyoruz ya. Yani Clarkson yok, Gobert yok, Mike Conley yok, yok oğlu yok. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Mitchell yok. 6 dakika 37 saniye var ikinci çeyreğin bitmesine. Burak dışarıda. Girdiğimiz zaman oyun kaç kaç olacak? Gobert, Ingles hala ilk 5 değiliz. Hocanın tercihleri bu yüzden böyle. 44-44 son 59 saniye. Kyrie'yi tutmaya devam ediyoruz. Herhalde basket faulü oldu bu.
Comes in for Jeff Green. And Irving subbed in for Caris LeVert. And that drops, so they now lead by 1.
45-44. Tamam, biz shooting guard'tayız bu dakikada.
Utah shooting Hughes. In the corner, it's DJ.
Gobert gel. Gel Gobert. Gel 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 gel. Evet.
Gobert with a screen for DJ.
Çok güzel pas. Gobert.
And Gobert kicks to DJ.
Gobert smaç basman gerekiyordu oğlum.
Dishes it to Conley.
Alley-oop, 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 alley-oop.
To the middle.
Yes be!
And DJ throws it down.
And his teammates are foolishness.
46-45. Gobert'e harika pas verdik ama maalesef Gobert yumuşak bıraktı.
Bogdanovich willing to get it to his open guys.
Kyrie Irving Burak karşısında. Kevin Durant perde yapacak.
Now here is Irving.
31 saniye kaldı ilk yarının bitmesine.
He's tightly guarded.
Hücum süresinde olmasına 12 saniye.
Outside Durant, beyond the arc.
Kevin Durant Gobert'in üstünden atamaz. Rebound'u Bogdanovic aldı ve son
Bogdanovich grabs the miss.
In this first half, he has really fallen in love with the three.
hücum bizim olacak. Mike Conley girdik içeriye. At oğlum.
So far, not paying dividends.
Bir alley-oop daha.
Oh, what a beautiful pass.
Müthiş bir pas Mike Conley Burak işbirliği.
And then to catch and finish all in one motion.
Son hücumu biz yapacaktık ama bu boşluğu bulunca
Stupendous.
An alley-oop like that, Greg, is so rare you just got to take a second and enjoy
değerlendirmek istedik. İyi savunma gerekiyor şu an. Kevin Durant. 9 saniye. Tamam. Adamıma yapıştım. Kim ne yaparsa yapsın Durant.
Outside, KD.
Çok güzel.
No good with the elbow jumper.
Can't fault the play call, even though he couldn't convert.
Hadi Burak. At şunu. Yaz oğlum. Girsin be.
That's a good shot.
Güzel bir ilk yarı oynadık.
Back right after this.
16 sayı 4 asistle oynadık ve 48 sayının 16'sını Burak attı. Gobert, Conley, Clarkson, Bogdanovic, bu çocuklarla oynarsak çok daha güzel şeyler yaşayacağız. Biliyoruz, inanıyoruz. Üçüncü çeyrek için her şey hazır. 3 sayılık üstünlüğümüz var. Quin Snyder son talimatlarını veriyor. Evet, oturuyoruz. Bakalım girdiğimiz zaman kaç kaç olacak. 53-55. 55-53 gerideyiz. Üçüncü çeyreğin bitmesine 6 dakika 50 saniye var. Favors, Azubuike, Burak Bogdanovic, O'Neal. Evet. Savaşmaya devam abi. Savaşmaya devam. Gel bakayım.
DJ with it. 16 points for him.
Top kaybı olmasın. Çok güzel.
Here's Favors.
At, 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 at.
That ties it up.
Evet, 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 evet.
Favors has got 5.
Yemin ederim çok korktum. Top kaybı gelecek diye.
Man, that's a big dude, but having a lot of physical ability and facing high expectations.
Yürü Bogdanovic. Hadi Burak. Basket faul be.
He did a great job in my...
2 serbest atış.
Keep the ball. Y'all got to stop fouling if you want to stay in this thing.
55-55. Hadi Burak. Çok güzel be.
2 for 2 coming up.
Hiç beklemiyordum. Öndeyiz. Bir kere daha.
Good luck. Good luck.
So much of defense now is closing out on the three-point shooting and then protecting the rim.
Bir kere daha. Gir. Yes be.
Consequently, pull-up jump shoot.
Sanırım ilk kez 2'de 2 atıyoruz.
And Kevin, you know, you think about a few guys.
57-55, 6 dakika 10 saniye var.
James Harden, I mean, he shoots that step back three, but he's a guy that because of his ability to utilize Kyrie, Dame Lillard, those are some guys.
Tamam, adamımdayım. Yok yok, böyle bir şey yok. Aa, Bogdanovic uyuma. 10 sayı atmış, 8'i boyalı alandan.
Chris Paul still as good as anybody in that mid-range area.
Girer gibiyim sanki, vazgeçtim. Tut bakayım şu topu.
C.J. McCollum.
Geldim.
These are guys that have really feasted and carved out a nice niche for themselves in the NBA because of that ability to.
Bogdanovic. Bogdanovic. Ne zaman bir üçlük atacaksın oğlum ya? Senin bu üçlüklerine çok ihtiyacımız var biliyorsun.
Kevin, thanks.
Adamımdayım. Güzel savunma yaptık.
Since the Nets acquired Kyrie Irving and Kevin Durant, the franchise has gone from being an up-and-comer to a potential powerhouse in the East.
8 saniye kaldı. Elini kolunu sallaya sallaya giriyor abi ya. Vallahi billahi elini kolunu sallaya sallaya giriyor ya.
That's necessitated some new veterans. Time is now for Brooklyn to stand up, make its move in the East.
Bogdanovic. Gel bir bakayım Bogdanovic.
Kevin, back to you.
I will see how they do. David, thank you.
Yürü Bogdanovic, tamam. Hadi Burak.
Here's DJ, and DJ throws it down.
Burak. Burak!
Just the kind of play they need in a game this close.
Muazzam bir smaç.
You know, that's the kind of aggression they want from their...
5 dakika 4 saniye var.
But not every point guard can give you that.
20. sayımız oldu.
The ability to finish with that level of authority.
Kyrie. Şöyle bir dolandı etrafımı.
The kick out to Irving.
Bogdanovic tamam. Elimi kaldırıyorum. Sakin savunma. Perde gelecek. Perde gelecek. Güzel savunma. Güzel savunma. Burak.
The shot, no good.
Çok güzel be. Çok güzel oğlum.
Great D that time from Favors.
Yürü Bogdanovic. Bekle.
Utah's gotten off to a very slow start from three-point range in the second half.
Köşeye geliyorum. Bogdanovic bekle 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 bekle.
They're 0 for 4.
Sakin. Girdim. Boşluğu buldum. Boşluğu buldum.
Here's DJ, and that one clearly a foul.
Bir faul daha Kyrie Irving'den. Havada indirebilirdim pası aslında ama inandım nedense. Ya keşke faul olmasaydı ya.
That's what happened. I told y'all that's what happened.
Şimdi yüzdemiz bozulacak. Ama inanıyorum atacağız. Girer.
How?
Yes. Ulan dibinde durduruyorum, 58 de duruyor. 3'te 3 ile oynuyoruz bugün ya.
You guys gonna start playing defense or not?
60-59. 21. sayımız. Bunu da atarsak.
Appreciate the 3 points, boys.
Helal!
And that's good as he hits both of his shots.
Helal!
And good job bringing that free throw percentage up here in the second half, doing a great job at the line.
Bravo çocuğum. 61-59 22. sayımız oldu. Bu oyundaki en zor şeyler serbest atışlar bana göre şu an için.
Irving passes to Dinwiddie.
Gitti adam, gitti adam. Tamam.
And they call an illegal screen here.
Hücum faul. Vallahi hücum faul.
Beyond
Kyrie Irving'in kaçıncı faulü oldu bilmiyorum. Şerefsiz çekemedi. Vurdu şöyle gördüyseniz.
Easy call.
So difficult to stay annoying turnover.
Takeover mu doldu? Dolmadı daha. Gel bakayım. Ben şuradan geçiyorum.
Now here's DJ.
Alley-oop.
He's covered by Irving.
Alley-oop. Alley-oop.
And then Favors with the dunk.
A beautiful connection.
Showtime.
A highlight finish.
Takeover doldu. 63-59. Ben bassam mı? Birazdan basacağım.
Now here's Irving. 16 points for him. Pass to Dinwiddie.
Tamam. Şu an basıyorum.
And Harris wide open.
Harris üçlükçü.
He shoots, and the Nets miss again.
Bomboş kaldı. Kaçtı. Hadi Burak. Haydi Burak. Takeover'umuz var. Her şeyimiz var. Sakin. Sakin olmayı öğrettiler bize.
Now here's DJ. Guarded closely.
Perde geldi. Çok güzel perde Burak'tan.
O'Neal kicks to Azubuike. Here's DJ.
Aman.
And Utah again with the bucket.
Yes. Yemin ederim takeover işe yaradı.
And that's a high percentage. He doesn't fight over the screen.
Vallahi billahi takeover işe yaradı.
Reason why your energy to do it.
Slightly late %28 covered'la girdi.
You have to trust your defensive rotations, but it's worth it.
İkilik mi üçlük mü bilmiyorum ama. Dikkat edemedim bile. Çok hızlı da olduğu için biraz geç bıraktım.
Now Dinwiddie, 11 points in the game.
Tamam. Kyrie Irving'deyiz.
Outside Irving. Will it go?
Süper savunma Burak be. Eline sağlık.
Rebounded by the Jazz.
Hoca övdü.
Favors has got 9 rebounds in the game.
Gir içeri.
Getting it done.
Hızlısın Burak.
DJ. And DJ throws it down.
Hızlısın Burak'ım be. Hızlısın. Deli ettin Kyrie Irving'i.
As the lead continues to grow.
26 sayıyla oynuyoruz. 67-59 Utah üstünlüğü. Bu çeyrekte 10 sayı attık. Bu sürenin içerisinde Gobert'le 2 dakika oynamışlığımız yok. 1 dakika bile oynamadık. Ben giriyorum, o çıkıyor. O çıkıyor, ben giriyorum. Bazen kesişiyor böyle 10 saniye, 15 saniye bir hücum filan. Bench sağda bench. Bu çocukların hepsi bench. İyi savunma. Hadi beyler iyi savunma. Kyrie kaç faulle oynuyor acaba?
Here's Dinwiddie. With an average of around 19.5 points a game, his scoring has been a constant for them.
Tamam. Yok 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 yok. Yapıştık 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 yapıştık.
And the ball's called, so we'll have a jump ball.
Hataya zorladık. Hadi oğlum al bunu, hücuma çıkalım.
Al bunu.
Stolen by O'Neal.
Yes. Yes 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 yes. Gittik gittik gittik. Gittik gittik gittik. Gittik gittik gittik.
DJ dishes to Azubuike.
Ah be.
And no good.
Vallahi ben girsem daha iyiydi ya.
And Brooklyn will come the other way.
Takeover'ım da vardı.
Durant kicks to Irving.
Kyrie.
Dinwiddie outside.
Çok önemli bir sayıyı kaçırdık.
Back to Irving.
Takılma. Evet.
Driving in.
İlk kez böyle boş bıraktık diyebiliriz.
And he gets it to go.
Rahat bir basket attırdık diyebiliriz.
Irving's got 8 points in the quarter.
Wow.
15 saniye beni bekledi ya adam.
Yeah, and the other thing that they've done well is they've really attacked the gaps.
Favors. 2'de 0. Bravo Favors.
But you started your college career at Portland, where you were actually named the conference freshman of the year.
Çıktık. Çıkmayı başardık. İyi savunma beyler. Çok güzel.
Yeah, how about I actually averaged more points in Portland than in any played in Vegas.
67-63. 4 sayı. Bir türlü rahat yok.
Totally different roles, but Portland's always going to have a great city of Portland.
Bireysel oynamaya devam beyler. Bireysel oynamaya devam.
Favors with a screen on Irving. Takes it inside.
Çok güzel. Helal be.
And they call the foul, so a chance to
Kyrie Irving 4. faulü. Adamın kafasındaki üçgeni yaktığım için koşana veremedim. Diğerine verdik. Güzel bir asist oldu.
And the free throw, no good.
Ah be, serbest atışlar girmiyor. Kyrie'deyiz. Tamam tamam tamam. Perde gelecek.
Irving with the ball.
Perdeden çıkmam lazım.
He's got 18.
69-63 yardım etmem lazım Clarkson'a ya.
Durant attacking, and KD throws it down.
Abi adam vallahi elini kolunu sallaya sallaya giriyor ya.
Put the ball on the deck, shaking off contact.
4 sayılık üstünlük.
Durant can get.
Bir perde. Gobert mi girdi?
Now here's DJ. He's covered by Irving, and Derrick Favors with the slam.
Gobert. Haydi Gobert. Haydi Gobert. İşte Gobert girer girmez nasıl hemen bir işbirliği.
Oh, phenomenal alley-oop slam there.
They are taking advantage of a team that looks lost out there.
8. asistimiz oldu. Kyrie.
For three, Harris.
Bomboş. Uyuyorsun Niang.
Rebounded by the Jazz.
Tamam. Clarkson aldı reboundu.
They've led by as much as 10.
Gobert değil lan o. Favors'mış.
And Irving comes to help.
Al bakayım.
Dinwiddie with the steal.
Boktan bir işbirliği arkadaşlar. Çok üzücü bak. Bak bak bak. Favors'a bak. Bak Favors'ın koşacağı yer belli arkadaşlar. Favors'ın gideceği yer belli. Gittiği yer de belli. Favors'ın gittiği yer belli. Ama benim pası attığım yer neresi? Yalan ya arkadaşlar. Maalesef Burak baskıyı kaldıramıyor. Double team'den dolayı herhalde. İkinci top kaybımız oldu.
There, but they can't count on him to continue missing.
Gobert değil miydi o ya?
That's his fourth foul of the evening.
Hücum faul mü? Hayır. DeAndre Jordan dördüncü faulünü yaptı. Ben Gobert'e benzettim ha onu nedense. Gobert gibi gördüm. Sayıyı aldık. İyi ki Gobert gibi görmüşüm.
Green, he's checked in for Brooklyn.
Ben mi yanlış görüyorum?
And the second free throw, good.
Ben kafayı mı yedim? Kevin Durant.
Play in the third.
72-65. 7 sayılık üstünlüğümüz var.
Durant up top. He's covered by Favors.
Lütfen beyler savunun şunu. Düşür elinden Burak. Çok güzel savunma yaptık.
Durant kicks to Harris.
Tamam. Kyrie bende, Kyrie bende, Kyrie bende.
There's the pass to Irving.
Süper savunma.
And again, no good by Brooklyn.
Harika savunma. İşte Gobert.
And So it's Utah bringing the quarter to a close with a 7-point lead.
Saniye bitmiş. Ben daha 1-2 saniye var zannettim. Son 30 saniyede kafamız maçta değil. Bu belli. Ah be. Gel erkenden atsam girmeyecekti zaten. 27 sayıyla oynuyoruz. 72-65. Çok fazla direttik. Çok fazla direndik. Biz hep oyundayken farkı açtık. 7 sayılık fark var. Hadi bak, Gobert oyunda, Clarkson oyunda, Ingles oyunda, Bogdanovic oyunda.
Nets trail by 7. In and up at the forwards, it's Ingles along with Bogdanovich.
Adamlar faul sınırındalar.
Clarkson is out there with DJ, and it's Gobert in at the pivot spot, manning the middle.
Düşür. Düşür Burak, harikasın be.
That's the group right now for Utah.
Kevin Durant'ten aldık topu. Tamam. Durmasını bileceğiz.
Now here's DJ.
Durmasını bileceğiz. Gel bakayım.
Inside, here's Gobert, and slam dunk by Gobert.
Yes. Gobert Burak. Gobert Burak.
Really, really good possession there.
9. asistimiz.
They've never, even as the game's gotten tight.
Dön geriye. Dön dön dön.
With their lead starting to stretch out just a little bit here late, they're in a prime position now to wrap this one up.
Evet. Bir top kaybı daha. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Bogdanovic. Her zamanki gibi kaçırdı Bogdanovic.
Trying to finish out the game strong.
Kim tutuyorsa değişelim.
Here's Dinwiddie. Off the mark there with the three-point shot.
Çok güzel. Bravo. Bravo bravo. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ingles. Tekrar.
The wide open look here for Ingles.
Ingles.
The rebound by the Nets.
Ya beyler bak, Ingles, Bogdanovic bunlar iyi şut atar ama hiç atmıyorlar ya.
Durant just inside the line.
Hiç atmıyorlar ya.
Good, and it's Green picking up the assist.
Bomboş atmıyorlar ya.
Got a messed up shot, man. He taught you how to shoot.
Dışarıda mıyız? Dışarıdayız. Bizi oynatma. Şu oyuncularla oynatma. Bir double double yapmayalım. 6 sayılık üstünlüğümüz var. Bakalım bizi oynatacak mı? Hep böyle oluyor son maçlarda. Basıyorum, yeniliyoruz. 91-87. 4 sayılık üstünlük. Yani bu baskının altından kalkar mı Burak? Daha çaylak. Böyle kritik dakikalar.
Now Irving
Kyrie. Aman Burak aman. Çok iyi.
passes to Durant.
Çok iyi savunma yapmalıyız. Kevin Durant. Bogdanovic'e yardım etmem lazım. Perde geldi.
Harris a screen on Bogdanovich.
Bıraksam adamım boş.
Durant kicks to Harris.
Gobert yok.
Good on the triple.
Yeah, coming down the stretch, they've become reliant upon.
İnanılmaz bir üçlük. 91-90.
DJ, he's covered by Irving.
Neredesiniz ya? Bir tut.
DJ dishes to Clarkson.
Olmadı. Hiçbir şey yapamadık.
6 on the shot clock. The Jazz need to get off a shot here.
Burak!
They get it back.
İçinden çıktı Gobert.
Pass to DJ.
Çıkar. Tamam. Tamam, sakin. 12 saniye var.
To the inside.
Bogdanovic.
Here's Bogdanovich.
Harika pas Burak'tan be.
Yeah, the length and height of Bogdanovich is standing and slamming it down there when he got the chance.
Double double. Her şeyden önemlisi çok kritik bir sayı. Mola geldi.
Timeout called. The Nets.
Brooklyn Nets'ten mola. Hadi beyler biraz daha dayanalım. Herkes iyi savunma yapsın. Çok ekstra bir üçlük yedik.
Listen in on what the Nets head coach was. It feels like they've been too lackadaisical with the Ball, and that their aggressiveness just isn't there right now.
Kyrie Irving. Yo hayır. Çok güzel.
Kevin, back to you.
Tamam Clarkson.
And even without that three-ball dropping for him, the Brooklyn should have done more on that last play.
Hadi Burak, zorlayacağız, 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 zorlayacağız. Zorlayacağız.
And DJ throws it down.
95-90.
Hey, for the big fella.
29.
A serious point.
sayımız. 5 sayılık üstünlüğümüz var.
Forget just laying it in.
Takılma Burak, takılma adamlarına.
He wanted to make a statement.
Takılma, takılma. Çok takılıyoruz. Tamam.
Outside Irving. Lobbed up there for Durant.
Yok, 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 öyle bir pas yok.
Oh, a nice defensive play to disrupt the alley-oop.
Öyle bir pas yok. Burak.
And a wide open look for DJ.
Burak.
And a miss there on the triple.
Niye ya? Vallahi kendimi Curry zannettim bir an.
Nets trail by 5. LeVert kicks to Durant.
5 sayı üstünlüğümüz vardı. Zamanı eritmemiz lazımdı ya. Büyük bir amatörlük işte.
On the wing, Irving.
Çaylak abi adam.
Over DJ.
İyi savunma. İyi savunma.
And again, no good by Brooklyn.
İyi savunma. Tamam. Tamam. Hatalarımızdan ders alacağız.
Utah's gotten some tough luck from three-point range. In the fourth quarter, they've hit just 1 of 6 from deep.
19 saniye. Gobert gel. Gobert. Bomboşsun Gobert.
Shot clock at 6.
Hadi Clarkson.
Clarkson.
Basket faul.
Not basketball, man.
Gobert içeri Gobert. Gobert içeri gitsen var ya potayı kıracaksın. Jordan Clarkson ilk serbest atışı.
Next one's cash.
Allah'ım ya Rabbim. Bu kadar kritik serbest atışlar kaçar mı ya?
Elbows in, bro.
At şunu.
And the second of 2 is good.
Helal.
That increases their lead to 6.
6 sayı. 6 sayı üstünlüğümüz var. 1 dakika 15 saniye.
And so it's KD with it. He brings up the ball for Brooklyn.
2 üçlüye bakar. İyi savunma.
Jordan with a screen on Gobert.
Bomboş.
And it's Kevin Durant with the 3.
Bomboş bıraktınız adamı.
Durant's got 11.
Bomboş. Bu dakikada bomboş bıraktınız. Bu üçlüyü yememeliydik. Acayip kritik, acayip. A eksi oynuyoruz. A olmak üzereyiz. 96-93. Çok kritik.
106 left in the game.
Gel Gobert. Hadi Gobert. Bomboşsun.
DJ passes to Gobert.
Yazdın. Basket faul be.
And slam dunk by Gobert.
Harikasın Burak Gobert.
And when Gobert cuts like that, it's over for the defense.
Altın ikili oldu. Mitchell Burak değil. Gobert Burak altın ikili bu kariyerde.
For a big man, his mobility is unreal.
11. asistimiz oldu. Acayip kritikti.
Here's KD. Yes!
Kevin Durant.
What a beautiful shot to bring him to within 3.
KD. 98-95.
And that's right in his wheelhouse, looking to make an impact when it counts.
52 saniye var. Zamanı eritmemiz lazım. Enerjimiz full.
It's the fourth quarter, and it's a close game.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
You want to get the ball to someone you can rely on.
14 saniye. Bu sefer Bogdanovic'i çağıracağım. Gel Bogdanovic.
There's 38 seconds left in the fourth quarter. 5 on the clock.
Haydi oğlum. Aman aman aman.
And out of bounds as Brooklyn gains possession.
Allah kahretsin ya.
That's on me.
Abi 50 kere Bogdanovic'e pas verdim. Burak birine çarptı. Sonra ayağı çizgiye. Çok kritikti be.
Now a timeout called by Brooklyn.
Ya aşırı kritikti beyler ya. Neyse. İyi savunma yapmamız lazım. Ekstra üçlükler yedik.
Here's Irving.
Kyrie, Kevin Durant oynayacak. Adamına Burak. Adamına takıldık, takıldık.
There's 25 seconds left in the fourth quarter.
Süper savunma. Yok, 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 yok. At.
Can't tie it up as that one misses.
At. Kırdık potayı. Kırdık, kırdık, kırdık.
And there's the whistle.
Şerefsiz Kyrie Irving.
Easy buckets.
Sportmenlik dışı lan bu. Tam smaca giderken. Evet zaten öyle. Sportmenlik dışı. Önce serbest atış sonra köşeden başlayacağız. Burak. Ah be. Burak, Burak, Burak.
And he ends up making the second, and that gives them a 4-point cushion.
Ve bir de köşeden mi başlayacağız? Tam smaca gidiyordum ya. Çekemedi Kyrie. Burak'a bak. Oynatmıyor bizi burada 17 saniye kala. Ne garip bir adam bu Quin Snyder ya. 99-95. Bırak tadını çıkaralım be. Simulate edersem yenileceğiz. O yüzden izlememiz lazım arkadaşlar. Mike Conley faul gelecek.
17 seconds left in the fourth. And Kyrie Irving.
Kyrie 6 faulle oyun dışı.
And so he's picked up his 6-point ball game.
101-95.
And he's able to go up and knock those down.
Üçlük başarısız ve faul de yapmayacaklar.
And again, it's the Nets missing. And he commits the intentional foul.
Yaptılar mı? 102, 103-97, 105-98. Allah'tan düzgün ilerliyor. Yani ekstra saçma sapan bir şey olmuyor. 105-98 kazanıyoruz. Brooklyn Nets'i Utah'ın parkesine gömüyoruz. Aferin çocuklar be. 105-98. 30 sayı 11 asist. 2 top çalma. A eksi. A oynayabilirdik. Hoca müsaade etmedi. A artı oynayabilirdik. Olmadı. Kaç VC? 1000 alırız herhalde. 1089 VC. 1.6 ile çarpıldı Hall of Fame olduğu için. Takım kimyamız artı 1. 15.961 taraftar kazandık. Evet, gelin şöyle bir istatistiklere bakalım. Dakikalar tutmuyor gördüğünüz gibi. Burak 15 dakika, Gobert 15 dakika. Bu işte bir saçmalık var. Evet, Gobert double double, Burak 30 sayı 11 asist. Güzeldi, harikaydı. Favors da 10 rebound almış. Son çeyrekte iki takım da 33 sayı attı ve bu kapışmadan Utah galip çıkıyor. Şöyle lig liderlerine bakıp yayının sonuna gelelim. Lig liderleri Burak 17.4 sayıyla oynuyor. 52. sırada. Kyrie'yi nasıl durdurduk ya? Kyrie kaç sayıyla oynadı son maç? Yani çok iyi savunmuşuz bence. 30 sayı ortalamasıyla oynayan adamın istatistiğini düşürdük. Gobert 14.8 rebound. Burak 15. sırada 7.5 asist. Top kaybında da 4. sıradayız 3.3. Evet, güzeldi. Bir sonraki yayında görüşeceğiz. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar.